Basit tariften kete tarifi. Malzemeler: 6 su bardağı un, 1 küp yaş maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta, 150 gram margarin. Geniş bir kaba unu, tuzu ve mayayı koyup karıştırıyoruz. Ilık suyu koyduktan sonra hamuru yoğuruyoruz. Ağzını kapatıp 30 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Dinlenen hamuru unladığımız tezgahta yuvarlayıp iki eşit parçaya keserek bölüp bezeliyoruz. Bezeleri oklava ile tezgah büyüklüğünde açıyoruz. Erittiğimiz margarini katlayarak sürüyoruz.
Zarf gibi katladığımız hamuru oklava ile tekrar açıp yağladığımız tepsiye yerleştiriyoruz. Üzerine yumurta ve yoğurdu çırpıp sürüyoruz. Malzememizle 2 tepsi kete elde ettik. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında kızarana dek pişiriyoruz. Ketemiz servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.